Tekrardan hoş geldiniz. Ufak bir ara verdim. Niye ara verdim? Taktık. Taktık bu işe yani. Hani büyük ihtimalle buradan bir şey çıkmayacak. Ki yanlış hatırlamıyorsam diğer görevlerde de Whoresan'a daha sonra başka bir
What's the hurry, my prince?
görevle ulaşıyoruz. Bir şey çıkmayacak ama takıldım işte abi. Yapacak bir şey yok ki serinin başında Gwent oynamayacağımı da söylemiştim. Bu arada aynı şey hala geçerli. Ben oyunu hiç Gwent oynamadan bitirmiştim. Bu görevi de dediğim gibi satır üzerinden yaptım. Diğer mafya üyesi var ya, yeraltı dünyasındaki patronlardan biri diyelim. <clears throat> Fakat taktım abi yani bu herifi, sonra da en son bu lavuğu yenme amacındayım eğer çok zorlamayacaksa. Bunun için de bir takım hazırlıklar yaptım. Kolayından basitinden. Mesela görevi araştırmadım arkadaşlar. Orası sürpriz olsun diye bana da. Hani buradan bilgi alabilecek miyim, alamayacak mıyım vesaire diye hiç araştırma yapmadım. Fakat kolaydan hemen tık diye alabileceğim 3-5 tane bu kuzey ordularına katabileceğim kart var mı diye baktım. Varmış. 3-5 tanesini topladık. Bizim kağıt destesini biraz düzenledik. Ondan sonracığıma o sırada ayrıca şeyleri de yaptım. Bir sürü iksirle yağ birikmişti ya. Gittim onları da topladım. Çok sıkıcı kısımlar onlar açıkçası. Hani git yok işte içki bilmem ne şu al, işte oradan git ot al bilmem ne. O kısımları göstermeye gerek yok yani. Onları hallettim. Bakalım bu lavukla ne olacak? Görelim. Yenilenmiş destemizle bir nebze de olsa güçlendiğimi düşünüyorum. Ki Vizima'da bir görev vardı. Dedim ya bu kart oynuyoruz bu adamla. O yüzden yapmayacağım. Ki ondan almam gereken bir kart varmış. <clears throat> Çok da zor olmadığı için. Bir onunla maç yaptım. Onu da yendim. Ki burada elimizde çok kart olmamasına rağmen bu lavuğu da yenmiştik. Bakalım olacak mı olmayacak mı görelim.
Mind if I join?
No.
Tamam, aha. Hadi bakalım deneyelim.
Wanna play?
50 basıyorum lan. Parayı da yedik bu arada biraz. Gördüğünüz üzere Foltest'i değiştirdim. Burada işte tuzaklar falan geldi. Zaten Gwent oynamayı bilen hastaları anlarlar. O yüzden çok girmeyeceğim. Başla bakalım. Ha, büyük ihtimalle şans deneyeceğim. Şanslı olacak bir iş mi? Bakalım. Olmazsa olmaz. Kuşatmalar değil. Bizim yani zaten anladığım kadarıyla bu kuzey diyarlarının en güçlü tarafı kartlarda da özellikle kuşatma. O yüzden bu kart bizim için son derece gereksiz olacak. Onun yerine bu lavuğu verdi. O daha da gereksiz oldu. Bu dayıyı tutacağım. Bu dayıyı tutmaya devam. Bunları hayatta vermem. Bunlar yine feci güçlü şey değil. Yani buraya aslında verdi bunu ama okçu neredeyse hiç yok. Aha, spy vermiş bana bir de. Okçuyu vereceğim arkadaşlar. Bunlar belki faydalı olur. Okçuyu vereceğim. Sheldon Skaggs. Bu özel abilerden biri ama neyse. Gerçi özel bir şey yok kartın. Sadece isim olarak özel. Hadi bakalım başla. <coughs> Tamam, bu her yerde oynayabilen. Bakalım güçlü şeylerimi... Aa, burada bir okçu daha varmış. Neyse. Şunu bir atalım oraya. 6'ya 6 karşılık vermiş olduk. Bir 6 daha çekti abimiz bize. Şimdilik böyle gidelim. Decoy olsaydı bu spy'ini kaldırabiliyordum diye biliyorum ama decoy olmadığı için spy'ini kaldıramıyorum. Abi ne yazık ki kart çekti. Ben şu an zaten mağlup gibiyim ama ben de ona bir oynayayım bakayım. Ben de kart çekeyim. Sadece bir kart mı verdi lan? Abi decoy'unu oynadı. Benim spy'ımı kaldırdı. Sadece bir kart çekebildim. Sanırsam her tür bir kart çekiyorum yani orada durduğu sürece. Bende de yok ama decoy. Havayı açsam ne olur? Şu an onluk bir durum yok. Abi hala kazanıyor. Hadi bakalım. Şimdilik başa baş gidiyor gibiyiz. Ulan işte yağmur olsaydı şu an şuraya dondurabilseydim hiç fena olmazdı. Bu kartları özellikle hala oynamayı istemiyorum. Ama oynayacağım sanırsam ufak ufak. Ay yapma. Çok iyi olurdu. Abi 10 tane birden vurdu abi bize. Bir de ben şimdi bunları buradan oynamaya başlarım. Yani burada aslında var güçlü kartım da. Neyse belki kazanabiliriz. Deneyelim. Eğer buraya yağmur mağmur yağdırmazsa. Rakibim pas geçti. Gücünü arttırmak adına. Evet, ilk turu kazandık. Ulan gitti hangi kartı verdi bana, Allah belanı vermesin. Tamam neyse bunu oynayacağım. Onun hala benden 3 kart fazlası var. O kısım biraz sıkıntı arkadaşlar. Ben biliyor musunuz, ben bu turu özellikle kaybedeceğim. Sonra Allah ne verdiyse bunlara yükleneceğiz ve kazanabilirsek kazanacağız. Başka çaresi yok. Tamam, kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Abi yükleniyor. Abi feci yüklendi. Ama bir kartla da ya bende de buna benzer ne bizim bir şey taştan kalpler <laughs> şeyindeki elemanın ismi neydi? Gunther. Gunther'ın kartı, Gunther o demin iki kartı vardı. Bu benzer olsa gerek. Ama gelmedi. O yüzden çekemiyorum. Tamam, bunu bir kullanalım. Abi şu an fark atmış gibi görünüyor. Abi bir de spy kullandı. Daha da kart çekecek. Ya zaten yağmur getirirse ben komple bittim. Oy. Allah, son anlamlı kartımı oynuyorum. Sonra da Foltest'i kullanacağım. Oldu oldu. Olmadı. Olmadı. Kaybettik. Ha dur, kaybetmedim. Dur. Havayı kaldıralım. Tamam, pardon pardon. Güzel, açtık havayı bir. Kaç kart? Hala 4 kartı var onun ya. Ta onda da çok bir şey kalmamış. Gitti saçma sapan açık hava kartı oynadı. Ve ben özel kartımı oynayacağım arkadaşlar. Bir anda 41 olduk. Ha pardon, ben pas geçiyorum mecburen. O bir kart çekecek şimdi. Yetemedi. Bir kart daha çekecek. Allah'ım. Evet. Sana gördün mü? Deste olduğu zaman çok da sorun değil. Gerçi kolay da oynuyorum ha. Hem de artistik yaptı o.
Congratulations on your victory.
Bu kadar mı?
Thanks.
Tamam, bundan da bilgi alamıyoruz.
Get in good hands.
Luck of the draw today.
You might make better use of that luck then. We've a room for specially selected upstairs. Really big stakes there.
Kulağa ilginç geliyor.
If that's the case, I accept the invitation.
Come with me.
Değil mi? Amaç zaten... Ha tamam, 3 rakipten ikisini yendiğimizde buraya gelebiliyorum.
Private room for the chosen few. No one will disturb you here.
Sorgulama odası gibi.
Doesn't look too cozy. Not a comfortable place to play cards. Someone less trusting might take it for an interrogation room.
Junior doesn't believe in miracles. This is where cheats learn just how much he dislikes being robbed. Work him over. Once you're done, wrap a nice thick chain around his legs and drop him in the Pontar.
Abi burada niye öldürmüyorsunuz? Peki arkadaşlar.
Kavga bu anlaşılan kaçınılmazmış. O yüzden ben de izninizle burada bir şovumu yapıyorum. Gel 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 gel. Ay Geralt ne yapıyorsun? CTRL'ye bastım bu arada. Geralt ne yapıyor? <laughs> Ne güzel şov yapıyordum ya. Şov eğlenceli başlayan gece ne yazık ki felaketle son buldu. Eğlence mekanında aynen. Allah Allah. Şey de yapmadı. O yandığı için mi acaba? Ben normalde savuşturup ağzına vurma artistlikten kastım oydu. Tamam, buradaymış.
Get him.
Luck of the...
You might. We've a...
Kulağa ilginç geliyor. İlgimi çekmiyor
If that's...
Come with me.
desem demek ki burada daha olay çıkacak.
Private room for the chosen.
Aynı devam edelim.
Doesn't someone...
Junior, this is where...
Aynı yere bağlayacağız zaten.
Work him over.
Geri zekalı. Ha şunu yapacaktım işte ya.
Beat you half to death. Hey, can you hear me?
Dur bir dakika abi. Neyse en azından aşağıki katı borçlarda önemli bir isim var mı? Yok, benim tanıdığım bir isim yok. En azından aşağı katı birbirine katmadık değil mi? O kısmı iyi. Rico.
You alive?
Don't finish me.
Don't intend to.
Değil mi?
Shit, those cocksuckers got me good.
Bones are intact.
Will you free me?
Sen kimsin?
What's your name?
Rico. Rico Mayersdorf.
Why are you here?
<sighs> What's it look like? Came here to sit and think. God. All right. Clever and tough's not working for me.
Bence de.
They took me for one of Bedlam's moles.
Are you?
Well, kinda, yeah.
So what have you kinda learned?
Whoreson's working hand in glove with the Redanians. I don't know the details, but he's on their side. And that's all I know.
Kaç kaç ya, gerek yok.
Take care of yourself.
Thanks.
I'll lay low until things settle down.
Bence de.
Bedlam will learn you helped me. See him. He's sure to reward you.
Bedlam nerede ki bilmiyorum.
Wonder if Dijkstra knows Junior's made a deal with the Redanians.
Hırsızların arasındaki şeref neymiş? Ha pardon, bu şey. Dilenciler Kralı. Gidelim ödülümüzü alalım önce, değil mi? Bir şey merak ediyorum. Şimdi ben tabii böyle elimi kolumu sallayarak mı çıkacağım buradan?
Son of a whore! Take round him! I'll slay
Cevabımı çok hızlı öğrendim arkadaşlar.
Keep it together, lads!
Ulan yani hani gerçekten hiç gerek yokmuş.
What? Lost your nerve?
Keşke satırla gelseydim. Satırlarla girseydik buraya. Artık ateş de bizi güzel yakıyor. Onlar da yakıyor gerçi de. Bu bombayı çok sevdiğimi söylemiştim arkadaşlar. Ha, ne yapacağız? Aşağıdaki dallanmayla dövüşmek zorunda mıyım? Ya dövüşeceğim de.
You'll never learn.
Bir kişi kalmış zaten. Fedai güzel isim olmuş değil mi? Aa, evet, en nihayetinde arkadaşlar. <laughs> O kadar kaçınmaya çalıştık ama kart oyunu da bir yere kadar. Aha, işin ciddiyeti bu kadar. Şurada benim ulaşabileceğim ek bir bilgi bir şey yokmuş gibi duruyor. Sen onu cebine sok Geralt. Yok da değerli eşyaları yok doğal olarak. Şuradaki dayıyı da yenmek istiyordum. Ona aslında bilenmiştim ama <laughs> kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Kayıt devam ediyor. Güzel, tamam. Dışarıdaki lavuklar duruyor mu hala? Yok, onlar da gelmiş, tamam. <laughs> Onları da hallettik.
Your very presence is an affront to the eternal fire.
Arada onlar da kaynamış. Abi şu bölgede çok feci olaylar oldu. Gidin bir bakın.
Slap a new race tits, you're a bigger rat than me.
Malın teki Witcher'a saldırmaya çalıştı. Hop. Ne oldu? Niye etrafım sarıldı bir anda?
Geralt of Rivia, Witcher. White Wolf they call you?
You stand accused of offending religious sentiment. We've orders to take you in for interrogation. Surrender your weapons.
Kimden aldın?
Ederim bir makbuz alır almaz.
This is a misunderstanding. But fine, take them. Though I'll need a receipt. Wouldn't want to lose anything.
Yeah, drawing it up for you now.
Remember the preacher who spoke of witches and witchers? A man you humiliated before his faithful. He asked that we administer a sacrament on his behalf.
Ya ben normalde öldürüyordum.
Your last rites.
Dedim belki başka bir şey çıkar. Kılıçları da verdik.
No bread, no coin, all this shite.
Şimdi kılıçları verdim. Yumrukla mı döveceğim ben bu adamları? Döveyim mi? Dövebilir miyim ya da? Abi. Yedekte hiçbir şeyim yok.
Ever fight a witcher?
O yine biraz donmaya başladı ne yazık ki. Sanırsam maksimum cana gerek yok da şunu kullanabiliriz.
Not good.
Where are you rootling, Rootler?
Hadi ama Geralt. Muhafız burada abi. Evet. Eşyalarımı geri alabilir miyim? Açıkçası değmedi ama.
Help, save me.
Aldık tamam. Çelik silahı mı? Değil abi ya, ne alakası var?